Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber e, kanalımıza ilk defa farklı bir oyun içeriği atacağız. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber ilk önce oyuna girmeden önce size oyunun tanıtayım. Yani daha çok kara- oynayacağım karakterleri tanıtayım. E, Cellat, Büyücü, Valkür, Cadı, Domuz Binicisi, Balon, Dondurucu ve İskelet Ordusu. Arkadaşlar böyle bir kartları seçtim. Böyle bir deste yaptım. Şimdi yeni bir mod gelmiş. İlk önce sizinle beraber o modu oynayacağız. Şimdi oyuna girdik arkadaşlar. Size oyunda da taktikler göstereceğim. Nasıl daha çok kazanılır, nasıl daha çok kupa kazanılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi size, size göstereceğim tam olarak ama ilk önce şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bunu yaptığımız zaman yani yüzde seksen, yüzde yetmiş biz bu oyunu alıyoruz. Şimdi öncelikle e, iksirimizin olmasını bekliyoruz. Bakın arkadaşlar bayağı bir hasar verdik. Yani bunların hasarları fazla olduğu için biz böyle bir şey yapacağız. Böyle bir taktik geliştireceğiz. Şunları dondurmam lazım ki arkadaşlar bize hasar vermemesi için. Buradan da bunu bırakacağız ve büyük bir başarı elde edecek miyiz? Evet arkadaşlar, geri gelen birkaç tane elemanımız var. Bunlar bize bayağı fayda sağlayacak. Hatta domuz binicisi şey de alabilirler. Domuz atısını. Şimdi arkadaşlar ee, böyle bir şey, o oradan savunma yapacak. Biz tekrar eski taktikle bunu almaya çalışacağız. Arkadaşlar bayağı bayağı bir hasar verdik. Yani kulelerin canları bir on bin, dokuz bin beş yüz arası falan bir değişiyor arkadaşlar. Şimdi buradan bunu saldık ki şuradaki cadımız şey olsun. Şimdi buradan Valkür salacağım. Valkür ikisini de toplayacak. Gördüğünüz gibi üzere arkadaşlar. Şu an aldık mı? Evet, şuradan aldık. Şimdi iksirimiz dolduğu zaman size taktiğimi tekrar göstereceğim. Evet. Ve e, arkadaşlar şöyle bir taktikle oyunu koparabiliyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani şimdi bir de buraya bir buz atacağım. Yani dondurucu daha doğrusu. Ve o şöyle ki çok yanlış attık. E, bunu atacaktım ama olsun arkadaşlar. Bunu atacağız. Buradan kurtaracağız. Biz ona bayağı bir hasar verdik. Ee, birazdan oyunu bitirme için bitirmek için bir şey yapacağım. Hamle yapacağım. İksirimin dolmasını bekliyorum. Daha doğrusu.
Şunu şöyle attıktan sonra, şunu da şöyle bıraktıktan sonra arkadaşlar hepsini topluyor ve getiriyor. Bakın izleyin, bakın gördüğünüz üzere hop bura bitirdi. Ee, şimdi amacımız şurayı bir dondurmak. Onu alacağız arkadaşlar. E, cellat orayı toparlar. Alır mı? Evet, aldı arkadaşlar. Şimdi biz buraya bir cellat atalım. Ee, şimdi arkadaşlar e, bu kalan sürede tabi bitiremeyeceğiz. Ama şöyle bir şey var, uzatmalar var. Uzatmalarda biz bu oyunu çevir, daha doğrusu oyunu tamamen bitirme amaçlı oynayacağız. Ve şöyle bir taktikle oyunu almayı planlıyoruz. Ama bakın, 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 bakın çıkarmadığı kartı şimdi çıkardı. Arkadaşlar biz dondurucuyu neden böyle attığımı şu an şey için tutmak için uğraşmıştım ama olmadı. Ama biz daha fazla hasar verdiğimiz için arkadaşlar oyunun şöyle bir yeni özellik gelmiş. Kimin canı, kule kalesinin canı azsa o oyunu kaybediyor. Oyuna öyle böyle bir özellik gelmiş. Bu özellik de bir ay bir ay önce falan gelmişti arkadaşlar. O yüzden yani kulemizi en az hasarla bitirirsek oyunumuzu her türlü oyunu güzelce bitirmiş oluyoruz. Şimdi şöyle bir taktik var ama bakalım işe yarayacak mı? Şunu böyle bir dondurduğumuz gibi şöyle bir taktikle alacak mıyız? Alacak mıyız? Alacak mıyız? Aldık arkadaşlar. Aldık. Artık savunmaya geçelim. Ee, savunmaya geçelim. Çünkü arkadaşlar e, adamın orada cehennem kulesi var. O cehennem kulesi bize bayağı bir hasar. Yani bizim taktiğimizi burada çürüttü. O çürütse bile biz arkadaşlar buradan hiçbir zaman yılmayacağız. Şunları böyle bir dondurduğumuz gibi oyunu çevireceğiz. kırk saniye içinde arkadaşlar. Yani o onun imkansız gibi bir şey peşinde şu an. Bakın oyunumuz bayağı uzadı. Normalde bu kadar uzatmazdım. Yani size göstermek için uğraşıyorum. Yani rakibimiz de güçlü olduğu için arkadaşlar. Şimdi böyle bir taktiğimiz buradan bir işe yarar mı? Evet, şu an işe yarama şeyi var arkadaşlar. Biz şunu böyle donduralım. Dondurma fazla işe yaramadıysa da arkadaşlar şu anda taktiğimiz işe yaradı ve üç taca gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son saniyelerde oyunu çevirdik ve bitirdik. Şimdi bu oyunun birinci aşaması arkadaşlar. Şimdi size ikinci aşamasını göstereceğim. Hani belki bunu sizler de bilirsiniz. Hmm. Şimdi şöyle bir aşaması var arkadaşlar. Ee, Bu part e, yeni gelen moddu. Şimdi hızlı bir arkadaşlarımla bir oynayacağım. Hızlı maç. Bir hızlı maç atacağım. Bakın burada da böyle bir yeni mod. Ne? Aslında yeni mod değil. Daha bu önceden gelmiş ama şimdi oynadığımız için size göstermek istedim. Oyunu yeni indirenler için. Bu oyunu tavsiye ederim arkadaşlar. E, Clash Royale'in yani e, bu Supercell'in yaptığı oyunlar hani kaliteli ve kendisine gösteriyor. Bunun gibi Brawl Stars falan da videolarını çekiyoruz. O da Supercell'in yaptığı bir e, oyun arkadaşlar. Bakalım arkadaşımız bakalım bize ne kadar ayak uyduracak. Uydurmasa da elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Bu deste şu oyunda çok işe yarar. Ben bunun size garantisini veriyorum arkadaşlar. Şimdi at, yani birazdan göstereceğim size. Birazdan iksirimi toparlayacağım ve ikisi de gelsin. Bakın arkadaşlar. Çünkü neden derseniz rakip bir tarafa odaklandığı zaman iki taraftan da alma ihtimalin artıyor. Alma ihtimalin arttığı zaman bakın arkadaşlar bunu atacaktım ama atmayı düşünmüyorum. Çünkü neden derseniz şöyle bir şey atayım ki iki tarafa da toplayayım bakın arkadaşlar. Şunları şu şekil kullanma ihtimaliniz var. Mesela şöyle bir e, şey de var arkadaşlar. Hem bunu bu şekilde kullanırsanız hem de e, bakın şimdi daha doğrusu e, adını unuttum karakterin şu an arkadaşlar. Birazdan aklıma gelir. Onların önüne bıraktığınız zaman çok güzel ve faydalı olduğunu düşünüyorum. Buraya bir dondurma atacaktım. Çok yanlış attım arkadaşlar. Çok yanlış bir arkadaşımın gazabına uğradım. Bakalım ne kadar bizi şey yapacak. Çok yanlış oynadı. O da çok yanlış oynadı. Nedense arkadaşım hani bir rastgele bir oyuna takıma girdik. O takım da bizi batırdı galiba. Bir kulemiz vermek zorunda kaldık arkadaşlar. Ya da yok. Canımız çok az ama buradan çevirme ihtimali var. Böyle bir yani arkadaşım böyle buraya basarak arkadaşlar e, rakibimizin yani arkadaşımızın daha doğrusu şeyini görebiliriz. Ne atacağını, ne göreceğini, bize ne göstereceğini görme ihtimalimiz var. Arkadaşımız şu an oyunu salmış gibi bir hali var ama böyle yapmaması lazım. Çünkü bu bize gerçekten şu an video çektiğimi galiba bilmiyor. Bilse arkadaşlar böyle yapmaz. Bakın şu an kendine geldi galiba. Bakın arkadaşlar şu buz büyücüsü burada çok işe yarar. Çünkü size taktiğimi gösteremedim. Çünkü neden derseniz benim rakibim ama buradan bu balon atarsak çok işe yarayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bakalım ne kadar faydalı olacak. Buraya bir şey attığımız zaman evet arkadaşlar pek fazla faydasını göremesek de böyle bir şey oldu. Bir şey çıktı ortaya. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Arkadaşlar bu tarafın hayır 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 bu taraf gitti arkadaşlar.
E, bir dakika arkadaşlar. Maalesef oyunu kaybettik arkadaşlar. Tekrar bir el e, atma peşindeyim çünkü neden de sorarsanız e, size oyunun içeriğini göstereceğim. Yani bu daha çok arkadaşlar win peşinde değilim. Yani daha çok sizinle e, bakın burada bizim bir klanımız var. Size Kurtlar Vadisi diye bir klan. Bu klana da beklerim. Yeni gelen arkadaşları e, burada biz arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Yeni gelen e, arkadaşlarımızı buraya ekleriz ve onlarla beraber üçlü bir e, maç yapacağız. Bakalım bir dostluk maçı açalım, atalım arkadaşlar. Bakalım gelen olacak mı? Arkadaşlarımı da buna davet edeceğim. Bu da şöyle bir şey arkadaşlar. E, kimle oynuyoruz? Deli Kral diye bir arkadaşımız var. E, taktikli arkadaşlar. Bunlar yeni gelen modlar. Yani daha çok size oyunu tanıtma a, açısından dolayı böyle bir şey yapıyorum. Böyle bir deste yapacağım arkadaşlar. Bakın. Baştan yani e, gelen bir deste. Bakalım ne kadar faydalı olacak. Onu göreceğiz şimdi. Hmm, biz bunu alalım. Bu daha çok işimize yarayacak. Şunu alalım. Bu daha çok işimize yarayacak arkadaşlar. Ee, çünkü neden diye sorarsanız destemiz bayağı bir atak destesi olacak. E, savunma destesinden hariç atak destesi olacak. Çok konuştum galiba. Şunu alalım. Bu biraz daha faydalı ona göre. Şimdi göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bunlar daha yani galiba hava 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 alanında biraz az aldık desteği. Hmm, karakterleri ama olsun. Bakalım rakibimiz dişli mi dişsiz mi? Bak göreceğiz birazdan. Ee, bakalım arkadaşlar. Bu da yeni gelen bir mod. Yani kırk kırk altı kırk yedi günlük bir e, şeyi var. Bekleme süresi var. Yani burada da arkadaşlarınızla beraber girip oynayabilirsiniz. Çok tavsiye ettiğim bir, hani arkadaşlarımızla biz de oynadık. Yani arkadaşım beni yendi. Ben arkadaşımı yendim. Böyle güzel güzel oyunlar çevirdik arkadaşlar. Yani tavsiye ederim size de bunu oynamanızı. Bakın arkadaşlar, hani arkadaşım rakip biraz güçlü galiba. Hani kendini belli etmeye çalış çabasında da bakalım göreceğiz bakalım ne kadar güçlü. Bizim onun karşısında dayanabilecek miyiz ya da o bizim karşımıza dayanabilecek mi? Böyle bir bakalım bakalım bakalım. Onu alsak çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel. Birazdan arkadaşlar bakalım böyle bir yapalım, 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 yapalım. Evet, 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 evet. Çok güzel, çok işe yaradı. Böyle bırak, kıvılcım bırakayım. Kıvılcımın onu desteklemek için hani eğer ki bir Bak bakalım. Bakalım böyle bir işe yarayacak mı? Faydasını görecek miyiz arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, bayağı sağlam vurduk ama bu ne kadar işe yapar onu şimdi birazdan izleyeceğiz. Bakalım bakalım bakalım. Şunu bir alaydık. Şunu alsak çok iyi olur. Çok iyi olur. Çok iyi olur. Evet arkadaşlar, bunu aldık. Bir bayağı bir zarar, hasar vermedik fazla bir. Ama şimdilik böyle bir e, şey yapacağız. Farklı bir türde deste, desteğini kombinasyon yapacağım. Onu da size göstereceğim. Ve orada nasıl oynayacağımı size e, söyleyeceğim. Birazdan böyle bir şey yaptım. Çünkü tutmak açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ve şöyle bir şey yaptım. Ee, şimdi birazdan şöyle bir bunu attım. Kuleyi savunmak için arkadaşlar. Çünkü en mantıklısı bu buydu. Şöyle bir yıldırım atacağım ki oradan direkt kuleye geçmemiz lazım. Evet, şöyle bir hasar verirsek bakalım nasıl olacak. Rakip atak yapma peşinde şu an. Biz ona atak şey vermeyeceğiz. Bunun farkında değil daha. Yani bizim nasıl bir oyuncu olduğumuz. Yani kendi çapımızda bir oynama oyna, iyi oynuyoruz diyelim arkadaşlar. Yani ki rakibimizi de küçümsemeyelim. Çünkü o da bizim arkadaşımız. Klanımızda yeni gelen bir üye olabilir. Ben ilk defa onu görüyorum. Aha, internetim kastı. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar, toparladık. Birdenbire bir internet kasması yaşadım. Aa, ben ne kadar bu kadar, neden bu kadar hasar yemişim? Şu an onun bile farkında değilim arkadaşlar. İnternet bir gitti geldi. Bakalım ne olacak? Ne yaşayacağız? Hadi hadi vur vur. Hayır ya, hayır. Olamaz. Bakalım arkadaşlar. Rakip dişli çıktı. Ama biz ondan daha dişli çıkacak mıyız? Biraz hasar verebilsek oyunu çevireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey bakın. Bu taktik işe yarar. Bakın buraya bunu bıraktığınız zaman şunu şöyle atalım. Biraz hasar verelim. Bunu attığımız zaman şunu da şöyle bir atalım. Bakalım ne kadar vuracak. Bir.
Arkadaşlar böyle kart çevirin, kart çevirin. Yani böyle bir taktik işe yarar. Kart çevirin. Kart çevirin. Tomruğu sallayın arkadaşlar. Alacak mıyız? Alacak mıyız? Hayır arkadaşlar ya. Son anda kaybettik. Kart çevirdik, kart çevirdik, gelmedi. Ama arkadaşımız güç, güzel oynadı. Ona da çok teşekkür ederiz buradan şimdiden. Yani arkadaşlar oyunumuz şimdilik bu kadar. Size eee, yeni gelen modları, hatta birebir